Yıldız Garaj'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda kontrollerini sağladığımız araç 2016 model F30. Bu aracımız da şikayet üzerine geldi. Şimdi müşterimiz size şikayetini anlatacak. Buyur abi böyle. Sana ne dedilerse sana zahmet anlat.
Önce baktıklarında dediler ki kaput değişen.
Evet.
Ondan sonra değişen olduğunu nereden anladın diye biraz sıkıştırınca vidaları falan gösterdi. Sonra dedi ki abi dedi değişen olmayabilir ama kesin boyalı dedi. Bant izleri falan var dedi. Aracın dedi kaputu kesin boyalı dedi. Yani ben de alırken orijinal aldığım için biliyorum ve kurumsal bir yerde yaptırdığımdan dolayı şimdi kendim kaza yapmadığım için değişen olmadığını da biliyorum.
Evet.
O yüzden size geldim. Siz de sağ olun, elinizden geleni yaptınız. Kaputun orijinal olduğunu zaten belirttiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar olayı anlatıyorum. Bu aracımızın gel böyle. Şu kısımda ufak bir bant izi var. Aracın tamponu boyarken tam maskeleme yapılamadığı için buraya ufak bir bant izi gelmiş. Bunu boya tozmuş bant izi olarak yorumlamışlar arkadaşlar. Kaputa önce değişen demişler. Sonra değişen değil de boyalı sök tak demişler. Aracımızın cıvatalarını işte tinerle silmişler. Boyayı zedelemişler. Bu aracımızın kaputunda sök tak veya boya yok. Orijinal fabrikasyon kendi parçası. Ne değişme ne boya ne sökülüp takılma hiçbir şey yok. Biz gerekli incelemelerini yaptık. Müşterimize de anlattık. Bu problemi de çözdük arkadaşlar.